Hocam geçen hafta programımızın sonuna doğru okullarda dağıtılan kitaplarla ilgili konuşuyorduk.
Evet.
O internetten kesinti olmuş herhalde. Onun devamı dinlenememiş.
Evet. Şimdi biz devletimize şunu arz etmek istiyoruz ki, devletimiz devamlı okuldan para istenmeyecek açıklamasını yapıyor. Okulda kitapları biz dağıtıyoruz açıklamasını yapıyor. Allah razı olsun. Hizmetleri de yapmaya çalışıyorlar. Çok güzel. Ama vatandaşımızın okulda karşılaştığı bir şey var. Ben merak ediyorum. Bunlar yönetimin kulağına gitmemesi muhtemel değildir. Çünkü hani çoğunluk AK Parti seçmeni zaten. Hani yöneticilere bunu ulaştırmıyorlar mı? Ulaşmıyorsa da çok acayip bir durum. Nedir o? Yani okul bir kitap veriyor, dergi veriyor. Fakat öğretmenlerin hemen hemen geneli bu kitaplardan bu dersleri işlemeyeceğiz. Biz şu kitaplardan işleyeceğiz diyerekten 200 lira gibi belki daha fazla bir meblağa ulaşacak kitapları almalarını velilere söylüyorlar. Şimdi hani devletimiz bu kitabı dağıtıyor ya, bu kitap okunmayacaksa devletimiz bu kitabı niye dağıtıyor? Vatandaş bunu soruyor. Yok bu kitap okunacaksa öğretmenler niye başka bir kitap al diyor. Vatandaş bunu soruyor. Bunun yanında diğer düşünceye sahip olan insanlar da şöyle söylüyorlar ki devlet o kitabı alıyor, o kitabı aldığı yerlerde ki insanların rantı için okullardakiler de şuradan kitap alın deniyor. O kitabı basan matbaanın sahiplerinin rantı için. Şimdi bizim söylemek istediğimiz, açıklık getirmek istediğimiz ki devletimiz buna el atıp da bu okullarda okunacak kitaplar neyse onu temin edip okullara gönderse de hem millet kitap derdine düşmese, bir de kitap arama derdine düşmese, hem de bu ortada konuşulan şüpheli ve tutarlı mı tutarsız mı belli olmayan insanları şüpheye düşündüren kelamlar ortadan kalksa. Yani hani para istenmeyecek hiçbir okuldan deniliyor ama paralar hediye ismini takıyorlar, isteniyor. Ha bunun yanında şunu da söyleyeyim. Yani hani okullara yardım etmek güzeldir kardeşim. İlim meclisleridir oralarda. O da bir ibadettir. Sorun yok. Bir ihtiyacı olur, boyanır okul, temizlenir okul. Hani buna el atmak güzel bir şeydir. Ama hani devletimiz bunu karşılıyorsa, devletimiz bu hizmeti veriyorsa, bunun üstüne okullardaki bu olay nedir? Bunu açıklık getirmek lazım. Kitabı devletimiz temin ediyorsa öğretmenler başka kitap niye alın diyorlar.
Devletin temin ettiği kitapta gerekli ilim yoksa devlet neden o kitabı temin ediyor devamlı? Hani burada tutarsızlık var bir, israf var iki. Gönderiyorlar kitabı. O kitabı kimse okumuyor arkadaş. Sobada yakmak için kullanıyorlar yani.
Evet.
Öteki kitap alınıyor, o kullanılıyor. Yazık günah değil mi bu? Boşuna basılıyor, yakmaya gidiliyor. Böyle yani. Onun için yani devletimiz bu noktaya bir el atıp da bunu düzeltmesini bekliyoruz. Artık İçişleri Bakanı'nın vazifesi mi? Kim bu? Sesimiz duyar inşallah. Buna bir el atsınlar da bunu düzeltsinler inşallah. Burada bir yanlış var. Kimlerin yanlışı bilmiyoruz. Ama düzeltmesi gereken insanlara sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Duyarlar inşallah, düzeltirler diye ümit ediyoruz yani.